Geçen bayrama göre iyi elhamdülillah. Ama geçen bayram yasak yasak derken kimse bir şey alıp vermedi. Şimdi vatandaş korkudan mı, cebinde parası mı yok, alışveriş yok. Az. Geçen bayrama göre iyi.
İki gün kaldı.
İki gün kaldı, telaşı yok hiç.
Evet, bayram alışverişi.
Geçen geçen bayram sokağa çıkma yasağı vardı. Bu bayram yasak yok.
Vallahi geçen ben Fransa'daydım, bilmiyorum, bu bayramda izine geldim Fransa'dan.
Fransa'da nasıl durumlar abi?
Evet, Fransa'da durumlar maske, ben gelende maske falan mecburiyeti yoktu. Fakat Türkiye'de maske mecburiyeti var. Güzel yani, Fransa'dan bura daha.
Pazarda da biraz yoğunluk var abi ama çarşıda.
Çarşıda öyle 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 öyle.
Bayram yoğunluğu herhalde.
Karabalıkta da Allah <laughs> saklasın milleti. Biraz karabalık çarşı. Öyle.